Herkese merhabalar arkadaşlar. Depik kontrol noktasından yaklaşık 13-14 kilometre gelerek Ore Şelalesi'ndeyiz şu an. Ore Şelalesi türkülerde de konu olmuş. Gerçekten muhteşem bir şelale. Dağlardan akıyor ve yüksekliği çok fazla gerçekten. 15-20 metreye yakın var. Suyu zaten muazzam. Böyle bir şeyin burada olmasına gerçekten şaşkınım. Çünkü metropolden geldim. Her ne kadar buralı da olsam, yani Hakkari'li de olsam bu üçüncü gelişim ve yani muhteşem bir doğası var. İnanın Finlandiya, İsviçre yanında halt yemiş. Çünkü insanlarımız çok cana yakın.
Teşekkür ederim Onur Bey.
Gerçekten çok iyiler. Cahit Hocam'la beraberiz.
Çok teşekkür ediyorum.
O da dağcı kendisi.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Muhteşem bir doğa. Ben sizlere yakından tanıtmak isterim. Buyurun böyle güzel manzaraya hep beraber şahit olalım. Daha gelmedim video çekelim diye. Aynı anda duygularımızı yaşayalım. Buyurun. Kameramanımız da düştü arkadaşlar. Woo! <laughs> Muhteşem. Böyle bir şey yok. Muhteşem. Evet, görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Muhteşem arkadaşlar. Bizim Türk yolumuzda. Buz gibi. Kendinize iyi bakın. Onurla kalın. Hoşça kalın.